Hey, selam, ben Adal ve bu da Poppy Playtime'ın ikinci bölümünün bir fragmanı. Acayip fazla detay var, kaçırılan çok fazla detay var. Hatta daha önceden oyunun yapımcılarının yayınladığı gizli olaylar var. Belli kodlanmış parçalarla bulduğumuz hikayeyi anlatan kısımlar var. Ve hepsi bu bir dakikalık izleyicimiz fragmanın içinde var. Dün çıktığı gibi Nimo TV /Adal'da izledik. 20.00'da yayınlar oluyor. Aşağıda açıklamada linkler var. Tıklayıp direkt gidebilirsiniz. Çünkü Poppy Playtime'ın ikinci bölümü çıktığı zaman direkt olarak Nimo TV'de yayında olacağız. Hiçbir şekilde videoyu beklemenize gerek yok. O gün Nimo TV'de olun. Herkesten önce izlersiniz. O zaman ilk önce izleyelim. Sonra da kaçırdığımız detaylara bakıp yorumlayalım. Ses efektleri çok iyi duruyor yani. Giriş falan. Ve Huggy Wuggy'nin sadece biz küçücük bacağının bir kısmı ediyorken bu elin tamamen bizim tamamımızdan daha büyük olduğunu düşünün. Muazzam kötü şeyler oluyor.
Terrible things have happened. Where do I even begin?
Grafikler muazzam derecede gelişmiş bu arada.
You are perfect.
İlk oyuna göre çok fazla iyi duruyor.
Too perfect to lose.
Yeni mekanikler, yeni eller.
You're in grave danger. She's watching your every move.
Müzikle trailer'ın uyumu çok iyi.
So you better be careful. Mommy doesn't like guests. A new playmate! It's been so long.
Bir şey diyeceğim. Gerçekten trailer'ın arka plandaki sesleri, onların uyumu o kadar muazzam yapmışlar ki yani direkt oynamak istiyorum ama size şöyle bir şey söyleyeceğim. Oyunun çıkış tarihini vermemişler. Yani ne zaman çıkacağını bilmiyoruz. Direkt olarak bu trailer'dan sonra bam diye yayınlasaydılar muazzam olurdu. Ama trailer'ı yayınlamalarının bir sebebi var. Trailer'ın içerisindeki bütün bulmacaları bizim çözmemizi istiyorlar ve evet, bugün onlara bakacağız. İkinci bölümümüzün adı A'daki Sinek, Fly in a Web. Ve zaten uzun kollarıyla beraber Mommy Longlegs'i görüyorsunuz. Mommy Longlegs nereden geliyor? Bu karakterin ismi hiçbir şekilde söylenmedi ama gizli bir şekilde önceden Poppy Playtime'ın YouTube'unda bir koleksiyonlar tanıtılıyor. NFT'leri biliyorsunuz, satın alıyorsunuz, kripto paralarla alıyorsunuz ve tamamen sizde kalıyor. Siz sonra satabiliyorsunuz bunları. Poppy Playtime'ın yapımcıları da böyle bir koleksiyon hazırlıyor. Koleksiyonu hazırladıktan sonra da tabii ki oyunun hikayesini önceden yazdıkları için hikayeyi de oranın içerisine yediriyorlar. Mommy Longlegs is coming adında bir cümle var orada. Anne uzun bacaklar gibi bir şey Çevriliyor ama o geliyor diyor. O kim? Aha da gördüğünüz bu pembe tatlı ama Huggy Wuggy de tatlıydı. Çirkinleşecek bu canlı. Öncelikle trailer boyunca Poppy'nin bize konuştuğunu duyuyoruz. Poppy önce de ilk bölümün sonunda bizle konuşuyordu. Önceden kötü bir şeylerin olduğunu anlatıyor. Bizim kaybedilemez bir parça olduğumuzu, bizi kaybetmenin kötü olacağından bahsediyor. Çünkü Poppy bizim müttefiğimiz büyük ihtimal. Oyun boyunca bize neler olduğunu, arka planda neler yaşandığını söyleyecek. Çünkü ilk oyunda her yerde kanlı oyuncaklar görüyorduk. Neden görüyorduk? Çünkü oyuncaklar üzerinde deney yapılıyordu. Bu fabrika yetimleri alıyordu. Çünkü yetimler özel kampanyaları vardı ve burada yetimleri kullanıyorlardı. Sonra da oyuncaklara tıkıyordu bu yetimleri. Yani her oyuncağın içerisinde etten parçalar vardı. Duvardaki çizikler, kanlar, bir sürü yerde kalıntı görüyorduk. En başta tüm bunları Huggy Wuggy yaptı gibi düşünsek de sonradan bir şey fark ettik. Oyundaki kasetlerin görüntüleri farklı karakterleri temsil ediyordu ve Huggy Wuggy'yi temsil eden bir el vardı. Ama Denek 1006'nın kasetinde farklı bir el vardı. Farklı bir çizik vardı. Bu da bir örümceğin bacaklarına benziyor aslında. Ve örümcek nerede mi var? Evet, Mommy Long Legs. Huggy Wuggy'den daha üstün, üst segment. Fabrikanın oluşturduğu canavarın ta kendisi. Kasettekileri öldüren kişinin ta kendisi. Dikkatli bakarsanız ağlar görüyorsunuz. Ve ağların üzerinde de belli figürler var. Öldürülmüş ve onlardan beslenilmiş, sadece geriye bedenleri kalmış oyuncaklar. Ve bunların hepsini Mommy Long Legs yapıyor. Trailer'ın başında Huggy Wuggy'yi çektiğini görüyoruz. En son Huggy Wuggy'yi biz düşürüyorduk. Bayağı yüksekten düşüyordu ve yere çakılıyordu. Ve düşerken etrafta kan izleri bıraktığını da görmüştük. Yani bu da demek oluyor ki evet, her oyuncağın içerisinde bir canlı var. Peki bu anne figürü ne yapıyor? Onlardan besleniyor mu? Zaten öldüler diye onları sömürüyor mu? Yoksa onları tekrardan tamir edip tekrardan öldürücü bir makineye mi çeviriyor? Bir anne figürü mü gerçekten? Bunu tam olarak bilmiyoruz. Ama iki olay var. Ya tamamen biz her şeyde yanılıyoruz. Başka bir karakter var ve bu Mommy Long Legs değil. Ağların sahibi bu kişi değil. Ya da direkt olarak Mommy Long Legs bütün ağları oluşturan kişi gerektiğinde bu canlıları onarıyor. Gerektiğinde onları yiyor ve kendi çıkarı için kullanıyor. Bütün Huggy Wuggy'ler hepsi. Onun bir piyonu aslında. Bir kolu, bir bacağı, bir gözü. Ama öldüklerinde onlardan besleniyor. Açıkçası ağa takılanlar farklı renklerde, farklı isimlerde Huggy Wuggy'nin varyasyonları. Benim gördüğüm kadarıyla, tahmin ettiğim kadarıyla bu şekilde gözüküyorlar. Ama Poppy bizi uyarıyor. Annenin sürekli bizi izlediğinden bahsediyor. Yani tüm oyun boyunca biz bir sineğiz. Bölümün adı Ağdaki Sinek. Ve bu uzun bacakları olan tatlı gözüken pembiş pembiş şey Bir örümcek. Peki bu durumda Poppy bize neden yardım ediyor? Çünkü Poppy büyük ihtimal Stella teorilerimiz bu yöndeydi. Stella küçüklüğünden beri büyümek istemeyen, oyuncaklarla sürekli oynayan bir yetişkin ve bu fabrikada çalışmak onun için muazzam bir olay. Kendisi küçük çocuklarla, oyuncaklarla iç içe olmayı seviyor, oyuncak tasarlamayı seviyor. Hatta oyuncaklarla bir bütün olma isteği de var. Ve deneylerde Stella'yı kullanıyorlar, Poppy'nin içerisine koyuyorlar. Zaten bazı görüntülerde Poppy'nin içerisine bir çip takıldığını ve gözlerinin de normal gerçek insan gözü olduğunu biliyorduk. Hadi şu ana kadar belki de bir tesadüftür diye de düşünebilirsiniz ama hayır. Poppy ile Stella'yı seslendiren kişi aynı kişi. Ses sanatçıları aynı. Bu da mı tesadüf? Bu yüzden de Mommy Longlegs'in yaptığı her şeyin farkında ve bize yardım etmek istiyor. Biz önemliyiz. Önemli olduğumuzu trailer'da söylüyor. Çünkü bütün bu döngüyü kıracak ve bütün oyuncakların ruhunu kurtaracak. Çünkü onların hepsi aslında bir yetim çocuk ve ruhları oyuncakların içerisine sıkışmış. Kurtaracak kişi biziz. O yüzden değerliyiz. Hatta şöyle söyleyebiliriz. Mommy Longlegs, yeni bir oyun arkadaşı diye seviniyor, bizi çağırıyor, bizimle oyun oynamak ister gibi duruyor. Fakat Poppy'nin dediğine göre anne misafirleri sevmiyor.
A new playmate. It's been so long.
Yani tamamen bu tatlı görünüşünün arkasında bir şeytanlık var. Amacı bizi gafil avlamak ama Poppy bizi önceden uyarıyor. Anne misafirleri sevmiyor. Fark etmediğiniz bazı şeyler. Trailer'da tırtılımsı, çok çirkin, oyun alanında bir canlı bizi kovalıyor. Açıkçası kovalamasını istemeyeceğimiz başka bir canlı ama sadece Huggy Wuggy ile sınırlı kalmayan geniş bir bölüm göreceğiz. Yani kısacık bir bölüm olmayacak. Ayrıca bir tane puzzle görüyoruz ve o puzzle'ın tam üzerinde de bir çiçek figürü var. Bu büyük ihtimal yeni düşmanımız ve oradaki puzzle'ı yapmaya çalışırken, renkleri tahmin etmeye çalışırken ki bu Simon Says oyunu büyük ihtimal. Five Nights at Freddy's Security Breach'te de vardı. Butonlar yanıp sönüyor. Siz de hafızanızda hangisi çıkarsa tık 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 sırayla basıyorsunuz. Yanlış yaparsanız da üstte duran çiçek tipli adam ya da canlı size atlıyor ve sizi öldürüyor gibi bir şey. Açıkçası çok güzel bir şey. Yani gerçekten uzun süredir belli bir tarzı olan oyun yoktu ve Poppy Playtime bunlardan bir tanesi. Özellikle Huggy Wuggy. Huggy Wuggy olmasaydı belki bu bölümde hiç oynamak bile istemezdim. Ben Kedi Felix'i seviyorum. 30'lardaki bir çizgi film 1930'larda. 1930'larda ayrıca dans eden iskeletler var. Onlar da çok hoş. İkisinin karmaşası gibi. Ve güzel bir karakter çıkarmışlar ortaya. Gelelim herkesin fark ettiği bazı şeylere. Oyunda yeni kollar geliyor. Kırmızı kolu kaybediyoruz. Onun yerine bir tane yeşil buluyoruz. Bu YouTube'da gördüğüm clickbait bazı kapaklarda Kolu yeşile boyuyorlar. İşte yok pembeye boyuyorlar. Saçma saçma bir Photoshop'tan ayar çekip ondan sonra bu var şu var diyorlar. Onlar gibi bir şey olmuş. Birazcık hani orijinal olmasına rağmen trailer birazcık yapay bir clickbait videodan alınmış bir görselmiş gibi geldi bana. Komik geldi. Ama bu el elektrikli bir şekilde, normalde ilk kırmızı kol elektriği iletmek için bir kabloydu. Ama bu elektriği bir stok edip ondan sonra başka bir yere kullanmamızı sağlıyor. Bu da oyunun döngüsünü kırıyor. Sürekli aynı kollu kullansak oyun zevk vermezdi. O yapımcılar burada ekstra bir olaya girişmiş. Bu da güzel. Ayrıca öbür mavi kolumuzda kendimizi tutup çekebileceğimiz Örümcek Adam gibi, Batman gibi, ki daha çok Batman yarasaların yükseldiği Christopher Nolan'ın filmlerinde falan yukarı grappling hook atıp kendini çekiyordu. Polisler peşinden koşuyordu falan. Robert Pattinson'ınkinde de öyle. Havalı hissettiriyor. Onunla belli parkurlar yapabiliyoruz. O da hoş. Kısacası gerçekten oyunu bayağı iyi yapmışlar. Becermişler bu işi ya. Çıktığı zaman dediğim gibi Nimo TV'de /Adal'da oynuyoruz. Aşağıda açıklamalar var. Direkt olarak unutursanız da bu videoyu açın. Direkt olarak tıklayın, aşağıdan linklere gelin. 20.00'da oynayacağız. Umarım kaçırdığınız detayları görmekte birazcık daha rahatlamışsınızdır. Çünkü tatlı detaylardı. Ayrıca Instagram burada. Instagram Adalances takip edebilirsiniz. Çok saçma hikayeler atabiliyorum. Böyle ha eğleniyoruz falan filan yani. Normal bir insan gibi atmıyorum bazen hikayeleri, evet. Discord sunucumuz yanda gözüküyor. Nimo da aşağıda var. Bunları tıklarsınız. Sosyal medyadan etkileşiriz. O zaman bambaşka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.